Bu arada Elifcan bu haberi toparlarken canlı yayındaydı. Canlı yayında da ne kadar başarılı bir muhabir olduğunu <laughs> gösterdi. Çünkü çok iyi toparladı. Canlı yayında ne oldu? Bir sürpriz oldu. O sürpriz biraz da benle ilgili, bir dinleyelim. Ben de bir selam göndereyim.
Tohum, dikim, gübre malzemeleri de yıllık olarak %40 arttı. Yani girdi maliyetleri artınca tezgaha yansıyan etiketler de artıyor haliyle. Şimdi tek tek başlayacağız ama bir diğeri de biliyorsunuz bu yıl zirai don vardı. Bir yandan da buradan tebrikleri alıyoruz.
Elif çok güzel toparlıyor. Bir yandan da tebrikleri alıyoruz diyor. Şimdi Ece Üner'in Allah'ına kurban diyen izleyicimize çok teşekkür ediyorum. Ama asıl yani 650 liralık karpuz dururken asıl onun Allah'ına kurban. Ama yine de beni düşündüğünüz için teşekkür ediyorum. Ben de buradan selam yolluyorum. Allah razı olsun. Şimdi gelelim kazançta dipteyiz, sondayız, depresyondayız. Tam da hakikaten şarkının söylediği gibi kazançta dipteyiz, sondayız ve doğal olarak da bu kadar çok çalışıp bu kadar az kazandığımız için de depresyondayız. Avrupa ülkeleri net kazanç sıralaması yayınlanıyor, paylaşılıyor. Türkiye son sıralarda yer alıyor ve de kişi başı yıllık net kazancına baktığınız zaman Avrupa Birliği ortalamasından 18.097 euro daha az olduğunu görüyorsunuz. Zaten yıllık net kazanç bakın 85.631 euro ile İsviçre birinci sırada, Türkiye 11.440, yani ne demek, 8 kat daha az kazanıyoruz. Belki 8 kat daha çok çalışıyoruz ama 8 kat daha az kazanıyoruz.